Bu bir türkü, toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü, alev bir saç örgüsü, kıvranıyor, kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor, esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları, ben de sardım o örgüyü, ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi, ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını, altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik, sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar, çırpıyor ışıkta yıldızlanan kanatlarını, alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını.
İlk bu ürüne başladığımızdan beri sayın başkanlarımız sayesinde bize öncülük ettikleri için biz memnunuz. Tahir Başkan'a, Hasan Başkan'a, hepsine de Allah razı olsun. Bakarsan oluyor. Bakmayanlar zayıf oluyor. Tabii bakmayan arkadaşlar da var ama bakıldı mı oluyor. Ailecek hepimiz çapasını yapıyoruz, işçi tutuyoruz vesaire, sulamasını yapıyoruz. Bu tıbbi aromatik bitki için bu bölgeye getirdikleri için onlardan Allah razı olsun. Memnunuz. Ben şu an şahsen memnunum. Ödemelerde hiçbir sıkıntı yok. Hemen işçiliğini yapıyorsan hemen üç dört gün içinde ödemeleri yapıyorlar. Çalıştıkça, iyi çalışsan, iyi mahsul çıkarsan iyi para alıyorsun. Bir de e, şunu söyleyeyim, ilaç kullanmıyoruz hiç. Verdiği gübreleri kullanıyoruz. İnşallah ilerisi için daha iyi olacağından eminim. Ekimi, Ekimi Büyükşehir Belediyesi Allah olsun kendileri yeri biz hazırladık. Ekimini, işçisini, fidesini hepsini getirir. O yönden bize çok yardımcı oldular. Allah razı olsun. Şu an ektiğimiz mahsullerden fındık bir bu ikinci gibi oluyor. Fındığı yakaladı, bakarsan yakaladı yani. Satın alma garantisi var ve desteklemeler var. Allah razı olsun, desteklemelerden memnunuz. Ben şahsen memnunum yani. Şu an hasat edeceğiz. Hasattan sonra tekrar sulamasını, gübresini vesairesini, bakımını yapacağız. İnşallah seneye yine hazırlayacağız. Hazır vaziyette. İleriki zamanlarda senede bir değil de iki sefer biçmeyi düşünüyorum yani.
Evet.
Tahir Başkanıma, Hasan Başkanıma, bütün bu işle uğraşan, sizlere, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi benim yanımda şu an. Numan Başkan'ı unutur muyum? Tahir Başkan'ı unutur muyum abi onları yani?
Değil mi? Unutmamak lazım.
Hepsini seviyorum. Hepsine Allah razı olsun yani.
Evet. Bir de bir de köylerde görüyorum. Köylüye her ihtiyacı olduğu anda yetişen bir A takımı var.
A takımı, evet A takımı çok iyi oldu. Ee, kuruldu da iyi oldu. Her konuda çok güzel yardımcı oluyor. Çeşmesi olsun, ufak arayollar olsun, yani Gerçekten iyi.
Gömülmüş.
Takım güzel.
Evet. Kocaeli Büyükşehir.
İsmi de çok güzel. A takımı olarak ismi de çok güzel olmuş.
Evet, gerçekten. Doğru.
Allah razı olsun. Hepsinden memnunum. Hepsinden Allah razı olsun. Ee, bize bu önceliği, bu, bu bitkiyi buralara getiren bütün vatandaşlardan, uğraşan ve ilgilenen arkadaşlardan hepsinden memnunuz. Bize e, sundular, öncülük ettiler. E, biz de onlara peşinden geldik ve bu seviyeye kadar, buraya kadar geldik. Benim burası elli dönüm, şu an otuz beş dönümü biberiye. Bu arada bu bölgede otuz beş dönüm olarak bende var. Ben de bakma uğraşıyorum yani. Herkese selamlar.
Peki.
Sayın başkanlarımı çok seviyorum.
Şöyle bir...
Başkanlarımı çok seviyorum. Bize bu işi yaptıkları için, bu önceliği verdikleri için hepsini seviyorum.
Bu projeye iki bin yirmi yılında başladık. Heyecanlıyız, mutluyuz. Böyle bir projenin içinde yer almaktan gurur duyuyoruz.
Evet, biz de gelip gübrelerini falan veriyoruz yine.
Evet.
Sulamasını yapıyoruz. Çapa yapıyoruz.
Şimdi ben, abim, hanımı, biz eli birliğiyle biz bu işi götüreceğiz. Tahir Başkanımıza, Numan Bey'e çok teşekkür, ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz, bizlerle ilgilendikleri için. Ee, biz de elimizi taşın altına koyduk. Öncü olduk burada. Tekrar işte desteklerini de bekliyorum yani kendilerinden. Buğday, arpa, mısıra göre iyi.
Gerçekten bu bir türkü. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Seka Park A Ş bünyesinde gerçekleştirilen Aromatik Bitkiler Projesi, diğer adıyla Tabip Projesi, Türkiye'ye örnek bir proje oldu. Aromatik bitkiler konusunda Türkiye'nin en büyük projesi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştiriliyor. Ekimden hasata kadar çiftçiye verilen desteklemeler çiftçinin yüzünü güldürüyor. Her geçen yıl çiftçinin kazancı artarken aromatik bitkilere de Kocaeli topraklarında ilgi artıyor, giderek büyüyor. Aromatik bitkiler bir sektör haline geliyor Kocaeli'de. Kurulan fabrikası ile çiftçiye ekimden hasada kadar verilen desteklemelerin Türkiye'de bir başka örneği daha yok. Gerçi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi her alanda çiftçiye destek oluyor. Yem bitkisi tohumları, gübre ve mazot desteklemeleriyle çiftçi bir nefes aldı Kocaeli'de. O nedenle herkes Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ı seviyor. Onun çiftçiye gösterdiği ilgi ve alakadan ve desteklemelerden çok memnun. Sadece ekip hasat etmekle kalmıyor Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, aynı zamanda bir de fabrika kurdu. Bu fabrikada çiftçinin ektiği bitkilerin özleri çıkartılıyor. Distile edilerek ilaç sanayinde, gıda sanayinde ve kozmetikte kullanılan ham maddeler haline dönüştürülüyor. Bununla da kalmıyor. Aynı zamanda Ormanya markasıyla sabundan, diş macunundan, şampuandan tutun pişmaniyesine kadar çok geniş bir ürün yelpazesi oluşturdu. Giderek büyüyen bu pazar hem çiftçi için hem de kent ekonomisi için ciddi bir kazanç olacak. Ormanya markası adı altında ürünler piyasaya sürülüyor ve meraklısı, alıcısı her geçen gün artıyor. Doğal ve katkısız olan bu ürünler alıcısını da memnun ediyor. Çünkü dışarıdan ithal edilen, piyasada satılan aynı ürünler yüzde seksen, yüzde yetmiş civarında seyreltilmiş olarak piyasaya sürülürken Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin fabrikasından elde edilen ürünler yüzde yüz saf bir şekilde piyasaya sürülüyor. Ülkemizde çok büyük bir boşluğu dolduracak bu ürünler. Çünkü milyonlarca dolar bu ürünlerin ithalatına ödemek zorunda kalıyor ülkemiz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin distilasyon tesislerinde üretilen bu ürünler giderek piyasaya da hakim oluyor, tercih ediliyor. Çünkü dediğimiz gibi saf ve katışıksız. Kocaeli kırlarında can çekişen tarım ve hayvancılık Kocaeli Büyükşehir Belediyesi sayesinde yeniden ayağa kalktı. Artık kırlara baktığınızda boş alan göremiyorsunuz. Yem bitkileri ekiliyor, çeşitli ürünler ekiliyor. Hepsinde, her tarlada Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin izi var. Ülkenin başka bir yerinde, başka bir belediyesinde çiftçiye bu kadar önem ve destek verilmiyor. Tarımın ve hayvancılığın gelişmesi için Kocaeli Büyükşehir Belediyesi seferber olmuş durumda. Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı, Seka Park A Ş bünyesinde geliştirilen projeler, çiftçilere verilen destekler her geçen gün giderek artıyor ve karşılığını da görüyorlar. Çünkü kırlar artık üretiyor. Bu kırlarda üretilen ürünler aynı zamanda mamul hale getirilip piyasaya sürülüyor. Kocaeli halkı ve çiftçisi adına çok büyük bir adım. İşte Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin diğer belediyelerden farkı bu. Tahir Büyükakın'ın ve ekibinin kırlarda, kentlerde sevilmesinin nedeni bu. Kendi kendine yetebilen bir kent olma yolunda hızla ilerleyen bir Kocaeli var. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi sayesinde. Tabii Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın ve arkadaşlarının azmi, idealizmi ve bu topraklara aşkı olmasa bunların hiçbirisi olmazdı. Kocaeli toprakları sadece inşaat ve rant alanı olarak üretimden kopartılmış olurdu. Eğer bu topraklar halen üretiyor ise Bunu Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a borçlu.